Güce ihtiyacımız var. Acil. ASAP. Artık sanırım boss'a girme vaktim geldi gibi geçiyor. Çünkü gücüm çok az. Bana güç lazım yani bir şekilde. İyi, bu mu? Yapma be. Kalkanım bunda gidecek. Çünkü bu direkt üstümüze atlıyordu. Hadi oğlum. Damage yemeden bitirsem çok güzel olacak. Ah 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 ah. Yedik mi damage? Eyvah, alt edildi. Yemedik lan. Damage yemeden bitirdik ha. Ölenler 90 patlıyor. Okey sir. Okey. Ölenler 90 patlasın. İyidir. Yaratıkları çok zor öldürüyorum ya. Ortadaki de çok iyi, üstteki de çok iyi. Benim saldırı hızım artsın mı? Artsın ya. İyidir. Aa bak bunları çok kolay öldürüyoruz artık. Çünkü patlıyor gerizekalılar. Güzel, Allah bereket. Hiçbir şey yapmadan round kazanıyor. Hiçbir şey yapmadım lan bu round. Sıfır. Aa shop var, bir de cam var. Ben shop'a gidiyorum çünkü 372 param var. Muhtemelen shop'tan sonra herhalde boss var. Hepsini alalım. Ay gücünü de alalım. Şu aslında mantıken çok iyi. Yok lan değilmiş, tamam. Bu. Ham tutulmayıdır. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir boss fight olsun. Bir yerden sonra artık manam dolmaya başlayacak. Sıkıntı bir tık. Aa bu boss yerinde duruyor lan. Ben bunu atayım. Unutmuşum yerinde durduğunu. Kolaydı. Ah be, kalkanım gitti. Yat aşağı lan. Yat aşağı. Çok kolay geçtik. O